Şu an Stratonikea'da Batı Cadde'de yürüttüğümüz çalışmaların kazısını daha önce biz Kültür Turizm Bakanlığı, Kültür Bakanlığı Müzeler Genel Müdürlüğü desteğiyle bu çalışmaları yapmıştık. Şimdi bu aşamada Türk Tarih Kurumu'nun desteğiyle restorasyon çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Biz burada antik dönemin en geniş caddelerinden birisini daha önce kazmıştık 10 metre genişliğinde. Hemen bunun yanında bir tane latrina vardı. Şimdi latrinadaki o restorasyon çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Belirli bir bölümde sağlam olan kısımda sütunları ve sütunların üzerindeki üst yapılar dahil olmak kaydıyla koyacağız. İnsanlar buraya geldiklerinde antik dönemde bir latrinanın nasıl olduğunu, insanların nerelere oturduklarını, nasıl kullanıldığını ve ortadaki sütunların nasıl olduğunu doğrudan yerinde görebilecekler. Bizim buradaki yaptığımız çalışmalarda Helenistik döneme kadar inen alttaki malzemeler de bulduk. Daha sonraki süreçte aşamalar halinde bu Latrina'da düzenlemeler yapılmıştı. Biz kazıda o Helenistik dönemi, Roma dönemi, Roma dönemi içerisinde hatta Bizans dönemine kadarki süreci hepsinin aşamalar halinde tespit ettik ve çıkan malzemeleri kenara aldık. Onların konservasyonlarını ve gerekli olanları da restorasyonları da yaptık. Bu çalışmalar tamamlandıktan sonra şimdi bunlardan sağlam olanları, tüm testlerde olumlu sonuçları alabildiğimiz örnekleri kendi yerlerine yerleştiriyoruz.